Merhaba arkadaşlar, bu videoda Xiaomi Poco X üç Pro'nun e, P U B G yani oyun testini yapacağız. Bakalım e, ne gibi özellikler sunuyor, bunu görmüş olacağız. E, ilk başta oyunu başlarken zaten telefonun sıcaklığını da ölçeceğiz. Bakalım oyun sonunda kaç derece olacak. Aynı zamanda e, zamanlayıcıyı da açacağım. Daha sonra ona göre değerlendirme yapacağız. E, sizin de fikir sorularınız olursa yorum kısmına beklerim arkadaşlar. Livik haritasını oynayacağız. Şu anda e, oyunu indiriyor. Bu arada e, Poco X üç Pro'nun sesini de göstermiş olayım. En yüksek ses seviyesi bu şekilde. Biraz kısalım tekrar. Bu arada arkadaşlar süreyi hemen başlatayım. Zaten oyun başladı şu anda. Göstermiş olayım. Şu anda hemen bir de gördüğünüz gibi yirmi beş derece. Bunu da ölçmüş olduk. Hemen ayarlar kısmından bakalım, grafik ayarlarına bakalım. Şu anda H D modda biliyorsunuz, e, Poco X üç Pro'da yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı.
Muhammed nerede o zaman?
Şunu bir kısayım. Evet, hemen grafik kısmına tekrar bakalım. Şimdi biliyorsunuz yüz yirmi hertz e, ekran yenileme hızı var Poco X üç Pro'da. Bunu almıştık. Aynı zamanda ise Snapdragon sekiz yüz altmış işlemcisi vardı. H D R modunu alıyor. Mesela bir önceki videolarımda Xiaomi Redmi Note onda H D R modunu bile alamıyordum. Şu anda Ultra H D'yi kullanım indir veya lobby'den seçmem lazım. Aşırı mesela kare hızı en yüksek seviyeye aldım. Biraz renkli modu alayım. Tamam. Çok hızlı, akıcı. Onu söylemiş olalım.
Biraz ısınma var diyebilirim. Evet, otuz yedi derece olmuş. Şu anda kaç dakika olmuş? Yaklaşık olarak on dört dakika olmuş.
Yaklaşık on dört dakika oldu. Evet, şu anda Ultra H D modunu seçeceğim. Burada yüz, yüz yetmiş dokuz megabaytlık bir indirme seçeneği yer alıyor. İndirsin bakalım. Ultra H D modunda da deneyelim. U H D modunda şu anda açılmıyor. Sadece Ultra H D modunda telefon bunu destekliyor. Zaten kare hızı da cihaz çok ısınır diyor. Maçlar falan. Yani yüksek kare hızını seçerseniz tabii ki ısınma oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda, e, şu anda otuz yedi derece gibi bir sıcaklık yer alıyor. Gördüğünüz gibi biraz yakından, hatta otuz sekiz otuz yedi derece diyebiliriz. İndirme tamamlandı. Evet, burada Ultra H D modunda dört K çözünürlüklü bina dokular, bina dokuları ve su yansıtma efektleri görünür diyor. Daha net bir görüntü oluşturulur. Tamam, şu anda Ultra H D modunu aldık. Hemen bir oyun daha oynayalım.
Evet, yaklaşık olarak bakalım otuz dakika oldu. Oynayalım. Kaç derece olduğunu görelim. Evet, otuz dokuz derece olmuş. İlk başlarken yirmi yedi yirmi sekiz dereceydi arkadaşlar. Yani biraz ısınma oluyor ama tabii ki grafik ayarları yüksekte oluyor. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Kanala abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.